Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bu videoda sizlere cephe tasarımı ile ilgili önemli bir detaydan bahsedeceğim. Karşımda gördüğünüz cephe dekoratif sıva, pencere kenarları söve ile kaplanmış, kat araları ve dikey sütunları kompozit ile kaplanmış bir cephe var. Aslında uzaktan bakıldığında gayet güzel bir tasarım görüyoruz. Fakat bu cephenin biraz da ayrıntılarına bakalım ve ayrıntılarda ne gibi problemler, tasarımda nasıl, ne gibi yanlışlar var onlara bakalım. Şimdi cephenin saçaklarının kompozit ile kaplanması, malzememiz kompozit bu arada. Kompozit ile kaplanması çok kötü bir sonuç vermemiş ve yıllardır kullanılmış olmasına rağmen deforme olmamış. Çünkü gelen suyu direkt olarak aşağı aktarabiliyor. Ama kat aralarına bakalım. Bakın kat aralarında gördüğünüz gibi yosunlamalar var. Bu tarafta da aynı şekilde ve içeriye bir nem verme söz konusu. Hatta evin içine baktığımızda da mutlaka bu nemle ilgili problemlerin olduğu görülecektir. Bakın aşağı taraftaki kat silmesine bakıyoruz. Burada da aynı durum var. Ve en altta da yine bakın yosunlamalar var. Cephenin her yerinde, her birleşim noktasında ve bütün kat silmelerinde bu mevcut. Şimdi buradaki tasarım yanlışlığı nedir? Burada bir kere sütunlar, evet, başta tasarlanırken üç D olarak bakıldığında çok güzel görünüyor ve e, uygulanmak isteniyor. Fakat uzun yıllar kullanıldığı zaman yağmurdan dolayı su aşağı yönlü bir hareket sağlıyor ve burada aşağı inemiyor su. Bu yüzden de orada bir birikme söz konusu oluyor ve cepheden içeriye veriyor. O yüzden tasarımlar yapılırken yukarıdan aşağı sütunlar kullanılabilir. Bakın yukarıdan aşağı sütunların kenarları gayet temiz. Alt kata da bakıyoruz ve hepsine baktığımızda da bakın şurada da herhangi bir problem yok. Sadece yatayda sorun var. O yüzden tasarlanırken dikey sütunlar kullanılabilir. Yatay kullanılacaksa pah verilmeli. Bununla ilgili farklı tasarım örnekleri var. Fakat ülkemizde çok da uygulanmıyor. Mermer tasarımlarında, özellikle granit tasarımlarda bu şekilde pah güzel sonuçlar veriyor ama kompozitte yine çok iyi sonuç verdiği söylenemez. Ama kompozit bir kaplama yapılacaksa mutlaka burada üste gelen kısmın doksan derece değil, biraz daha dik, e, yani yukarıya doğru bir açıyla cepheye yapışması önemli. Şimdi bu evin bir de yanında olan bir cepheye bakın. Bakın bir de şöyle bir cephemiz var arkadaşlar. Bakın burada Taş tuğlalı yukarıdan aşağıya doğru sürekli bir halde devam eden sütunları görüyorsunuz. Bu doğru bir uygulama arkadaşlar. Yani burada yatayda uygulanan bir kat silmesi mutlak derecede bir dezavantaj sağlayacaktır ve e, içeriye görüntü olarak ne kadar iyi olacaksa da içeriye yağmur ya da nem alacaktır. Özellikle şunu belirteyim, kar olması durumunda kar mutlaka bu aralarda birikecektir ve kar içeri doğru çok kötü bir şekilde bir nem verecektir. Yağmurdan ziyade kar daha kötü bir sonuç verecektir. O yüzden cephe tasarımları yapılırken mimar arkadaşlardan bu konuya değinmelerini isteyeceğim ve ona göre tasarımlar yapılsın. Evet, güzel görünüyor ama e, burada kat silmelerindeki bu bahsettiğim detaya mutlaka dikkat edilmeli. Yoksa bahsettiğim durumlar gerçekleşir. Daha farklı yapılarda da aynı durum gözetlenecektir. Tabii şu anda on beş ya da yirmi yıllık bir bina gibi duruyor. Eğer bu yapı daha eski, daha yeni olsaydı belki bu durumlar gözetlenmeyecekti. Ama bizler mimarlar ve inşaat mühendisleri, mühendisleri olarak tasarımları elli yıl baz alarak yaptığımız için ileride oluşacak problemleri de göz ardı etmemeliyiz. Burada bahsettiğim konu bu ve pah verilirken de dediğim gibi pahın kompozit malzemede, bu bahsettiğim kompozit bir cephe kaplama uygulaması. Burada birleşim yerine mastik çekiliyor, silikonlu çekiliyor ya da daha farklı malzemeler var tabi. Ama bir sıvı yani malzemesi uygulanıyor birleşim noktasına. Bu da iyi bir sonuç vermediği için yatay kat silmelerine dediğim gibi çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yağmur ve karla ilgili durumu da ilettim. Ee, bu detayı sizlere aktarmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere.